Kiralar ne kadar?
Kiralarımı anla.
Kirada mısınız?
Evet, biz kiracıyız.
Ne kadar kira veriyorsunuz?
5000 lira.
Kaç senedir oturuyorsunuz aynı yerde?
2,5 yıldır.
2,5 yıl önce girdiğinizde ne kadardı?
2700'lü.
İkinci yılın sonunda daha iki katına çıktı.
5000 lira yaptı. Çıkacağım için 5000 lira yaptı.
Çıkacağım.
Hı hı. Daha fazla olurdu. Normalde 7-8'di.
Şimdi çıkacaksınız madem yeni evlerin kiralarına bakmışsınızdır. Şu an kiralar ne kadar?
11, 15.
10-15.
Hı hı.
Nasıl karşılayacaksınız?
Karşılayamayacağız. Mecbur, yapacak bir şey yok.
Ne yapacağız o zaman?
Asgari ücret olmuş ne kadar? 15 bin liradan aşağı kira zam, her şey zam. Yani yapacak hiçbir şey yok ama yapacak bir şey yok.
Sizce yakında daha fazla kiracı, ev sahibi cinayeti duyar mıyız?
Duyarız. Daha çok duyarız.
Kavga, dövüşler.
Evet, kesinlikle duyarız yani.
Bu ara oldukça duyuyoruz çünkü o yüzden.
Evet.
Daha da artar mı?
Cinayet, zaten cinayet kadın da şiddetinde de aynı şekilde. Cinayet ev kiracı sahiplerinin arasında da aynı şekilde. Daha çok duyarız yani.
Peki var mı? Hükümetin bunlarla ilgili çalışmaları var mı? Bilginiz var mı?
Vallahi hiç bilgim var ama ne desem bilmiyorum yani. Çok yanlış var. Kendilerine göre herkesin doğrusu var ama çok da yanlış var.
Aslında kanun var. %25'ten fazla yapamıyorlar güya.
Evet, herkes %25 diyor ama %50'sinden fazlası yapanlar da var zaten.
Güya. Peki devlet nerede? Kanun nerede? Kanun neden uygulanmıyor peki?
Tamam, şimdi tam adamına sordum. <laughs> Şimdi ben fazla oralara giremeyeceğim. <laughs> Yani bir şey diyemeyeceğim. Yani kanun var ama sadece bize var. Hep ezilenlere var. Asgari ücret çalışanlara var kanun. Başka hiç kimseye kanun yok.
Kanunlar patronlara mı yarıyor sadece?
Aynen, patronlara, ev sahiplerine yarıyor.
Abi kiracı mısınız?
Değilim.
Değil misiniz?
Değilim.
Abi şu anki kiracıların durumları nasıl? Bazı kiracılar çok fazla kiracı ev sahibi kavgası duymaya başladık. Cinayeti duymaya başladık.
Ya o şimdi şöyle bir insan onda bir insaf. İnsafı yani göz önüne yani getirmeyince kiracıyla yani sürekli yani kavga oluyor. Yani ben de kiracım vardı. Hiç şeysiz yani. Yani söyledim, adam 2 ay sonra benim evimi terk etti gitti. Burada yani karşılıklı diyalogsuzluklar var. Şimdi kiracıya bir yetki verilmiş. Yani 10 sene ben senin evinden çıkmam falan vesaire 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 şeyini kullanıyor yani kanununu kullanıyor. Ama yani bu kadar da tamam ama şimdi ev sahibi söylüyor ki abi diyor ben diyor geleceğim evime.
Kullanmasın mı abi? Hakkı değil mi? Hı.
Adam diyor ki yani gele 6 ay sonra ve bir sene sonra adam
Ne kadar süre sonra mesela? Sen 6 ay bir sene sonra evine gideceksen niye kiraya verdin ki o zaman?
azine kardeşim adam bak ben şimdi kendimi mesela örnek göstereceğim. Emekli oldum ben. Adama söyledim ki ben dedim yani emekli olunca ben evde seni çıkardım kardeşim. Adam da bana tamam dedi. Hani burada adam hemen bugün çık demiyor ki zaten. Bunun bir belli bir süreci var. Ha adamın aynı ilçe içerisinde kendi dairesi varsa zaten çıkaramaz. Ama adamın ilçede herhangi bir tane dairesi var. Adam kiradan kendi evine gelmeye çalışıyor. Vay şöyledir, vay şudur, vay budur bilmem ne kullan kullan. Kardeşim adam evinin dairesini yani ondan tapusunu versin kiracıya.
Siz kiracıyla aranızda bazı sorunlar yaşandı herhalde. Siz ev sahibisiniz.
Hiç yaşamadım. Hiç yaşamadım.
Siz ev sahibisiniz.
Evet.
Yani kirada daireniz var mı?
Yok şu anda yok.
Şu anda yok.
Ha,
Peki ne kadar zam yaptınız en son?
ben zam yapmadım kiracıma.
Nasıl yani? Hep abi eve aldığın fiyattan mı verdin sürekli?
Yapmadım abi. Evet. %25'in üzerine çıkmadım.
Ha, onu soruyorum işte de. İşte %25'i soruyorum.
Çıkmadım abi. Ha şu anda
%25 yaptınız siz.
ben evime gelmeseydim şu anda benim evim kirası 15 milyardı.
Niye bu kadar arttı abi kiralar peki?
He?
Niye kiralar bu kadar?
Abi biraz da bizden kaynaklanıyor.
Niye abi?
İşte niye? Adam diyor ya şu adamın evi diyor 5 lira diyor. Benim evim ondan biraz daha lüks diyor. Ya benimki olsun 10 lira diyor. Ondan sonra öbürü diyor ya benimki ondan daha iyi 15 lira olsun. Ya biraz da vicdan ya. Biraz da vicdan. Mesela şu anda benim evimin dairem olsun, tekrar dairem olsun. Kiracıya vereceğim kira 5 milyar abi. 5 milyardan fazla verirsem şerefsizim, o kadar basit. Vermem.
Peki. Teşekkür ederiz.
Biraz vicdan.
Herkes keşke sizin gibi vicdanına ev sahibi olsun.
Ha işte o mesela yani.
Peki.
Vicdan olduğu zaman sıkıntı olmaz.
Kiracı mısınız, ev sahibi misiniz?
Kiracıyım ben.
Kiracısınız. Ne kadar kiranız?
Evet. Ha bizim hısım akrabanın yanında oturduğum için çok bana fazla dokunmuyor. Benim maaşım da iyi zaten.
Akrabanızın evi olduğu için fazla yapmıyorsun.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Şu anki kiralar ne kadar peki? Akrabanızın dışında.
Vallahi abi ben sana söyleyeyim, memlekette nasıl söyleyeyim? Açlık sınırı 20 küsür bin lira. Aldın maaş 11 bin lira civarı. Gerisini zaten sen hiç hesaplamana bile gerek yok. Açlık sınırının altında yaşıyorsan herhangi bir şeyin hesabını yapmayacaksın memlekette. Bu kadar. Biz insanlardan da kaynaklanıyor. Bak bizim memlekette bütün her şey serbest, serbest piyasa adı altında bırakıyorsun bütün her şeyi. Canı isteyen istediği her şeyi yapıyor. 50 lira tişörtü 500 lira fiyat çekiyor. 10, 30, 100 liralık 150 liralık ayakkabıya 1000 lira fiyat çekiyor. Tamam hani maliyetler falan var da bu kadar da abartma. Herkes de biliyor hani neyin ne kadara mal edildiğini. Ben de tekstil toptancılığı da yapmıştım da vardır. Hani şu tişörtün ne kadara mal edildiğini, ne kadara sana geldiğini, ne kadar sen ne kadara sattığını ben hepsini biliyorum zaten. Bugün herhangi bir semt pazarına çık şu tişört 250-300 liradan aşağı tişört alamıyorsun. Daha bundan 5-6 ay, 7 ay, 8 ay, bir sene öncesine kadar ben 300 lira, 350 lira tişörtü Mavi Cins'ten, Levi's'tan alıyordum. Bir sene, bir buçuk sene öncesine kadar Mavi Cins'ten alıyordum ben 300 lira, 350 lira tişörtü. Şimdi pazarda 500 lira tişört satıyor adam.
Peki şimdi şöyle yani ülkemize 1 milyon liraya ya da 700 bin dolara giren bir araba.
Bizim tamam.
Şu anda burada yaklaşık özür dilerim dolar demişim. 700 bin TL'ye giren bir araba 1,5-2 milyondan fazlaya satılıyor.
TL. Tamam evet. Ya
O zaman en büyük fırsatçılığı devlet mi yapıyor? Şu an hükümet mi yapıyor?
onlara hiç girme. Ya bu o devletteki tamam o o devlet
Niye abi fırsatçı dedin? 10 liralık tişörtü 100 liraya satıyor dedin. Niye 700 bin liralık arabayı o zaman 2 milyona satıyor?
o bizim huyumuz o. Üretemiyorsun. Sen o arabayı
Şu an ürettiğimiz araba niye öyle satıyoruz o fiyatlara?
hangi arabayı üretiyorsun?
Bir buçuk tok var abi.
Tok mu?
Tokmuş 1,5 milyon.
Ha nerede? Vallahi bak ben bu bir hemen hemen bir hafta 10 günden beri buralarda gözüm hiç memlekette gezmişim var. Yollarda bir tane tok görmedim.
Ya o işte bu seçim şovuydu.
Görmedim.
Bitti gitti ama şu an satın almak istersen 1 milyon 200, 1 milyon 300.
He bak. Ha. Niye alayım ya? 1 milyon 200, 1 milyon 300 lira ona verene gider. Ne bileyim sana bir X3 alırım, X5 alırım. Hani 2000 küsür model Q3 alırım. Ne gereği var onları alacağım ne? Ya bir de nasıl söyleyeyim de biz de şeyiz ya. Mesela bir şey üretiyorsun ya. Aa, bunu mu ürettin? En üret
Bunu gösterin ama bu bile bizde üretilen bir şey değil. <laughs> Bu Alman markası.
<laughs> ne kadar kötü bir şey değil mi? Röde midir nedir o?
Yok şey.
Şenezer mi?
Aynen.
Ha. Üretiyorsun. Ürettiğini bile hani ilk başta kendi iç pazarına milletine hani uygun yollu vereceğine ilk başta milletinden başlıyorsun para toplama.
Tabii tabii. Abi şu anda mesela gurbetçiler bir fındık getiriyor şu anda.
Ya şu topu ha.
Buradakinden daha ucuz, daha güzel, daha kaliteli. Birinci sınıfı oraya göndermişiz çok ucuza.
Değil mi? Biz sorduğun zaman da hep bir şey.
Biz ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfı iç piyasaya vermişiz.
Zaten bu yiyecek, bu bizim memlekette üretilen yiyecek içeceklerin neredeyse tamamı işte sebzesi, meyvesi, şusu busu, A kalitesi, premium, şusu busu hep yurt dışına gidiyor. Benim yurt dışına gitmişim de var. Ben oradan bizim Türk mallarını almışım da var. Bakıyorsun yemeğe kıyamıyorsun, domatesi, zeytini, peyniri, şuyunu bunu görüyorsun. Yemeğe kıyamıyorsun. Burada elinle seçiyorsun. Elinle seçtin bile çürük çarık çıkıyor. Öyle.
Biz buna layık mıydık abi peki?
Bak niye layıkız?
Niye böyle oldu? Neden layık?
Layık olmasan bu hale gelir misin? Bak şu, bak şu, bak hayır bak layık abicim bak şimdi.
Yorum sen de bir şey demiyorum.
Bak. Şöyle bir şey düşün. Sen şimdi diyorsun ki layık mıyız buna? Bence layıkız. Ne için layıkız?
Her ulus kendi layık olduğu şekilde yönetilir. Ondan bahsetmiyorum.
Bak şimdi bunu gidip İtalya'da, Fransa'da bu hale düşüremezsin toplumu. Beğenmedin, gavur dedin, İsrail'de Yahudi dedin, falanca filanca dedin, işte muz, şunlar dinsiz imansız dedin. Herhangi bir ülkede toplumda bunu bu hale getiremezsin milleti. Ya kardeşim yakın zamana kadar 3 ay öncesine 4 ay öncesine kadar bu Twitter'larda, TikTok'larda, bu da bak bu da 7-8 senelik telefon ha. Almıyorum. İşimi görüyor. Daha düne kadar yakın zamanlarda millet böyle soğan halkası yapıp da ekmeğimizi yeriz, soğanımızı <laughs> yapıp soğanımızı ısırırız diye. Bir tanesini görüyor musun piyasada şimdi? Bak hiçbir tanesi yok piyasada. Nerede onlar? Hiç yok bir tanesi piyasada. Bak daha saz çalıp soğanımı da yerim, ekmeğimi de yerim, taşta da yatarım, benden yana sıkıntı yok diyordu.
Gerekirse abi şey dedi ya.
Bak bir tanesi yok piyasada şimdi. Bak sana
Gerekirse kuru ekmek yerim ama Erdoğan'dan vazgeçmem dedi. Allah da duasını kabul etti sandı.
Allah işte herkesi kabul.
Duayı kabul etti.
Bak şu ne? Bu arada Galatasaraylıyım ben. Ha, bak kredi kartı.
Galatasaray Bursa. Ne kadar borcum var?
Şu benim borcum yok. Ben hesabı kitabı ve benim kazancım.
İyi maşallah.
Bak bu borcum yok. Ben yalan söylüyorum.
Yok biz çok icralık dosya görüyoruz o yüzden.
Olabilir bu. Geçenlerde okudum. Bu benim değil. Yalansa okuduğum haberin yalanı. 100 milyar dolar 100 milyar TL'ye yakın alacak verecek davası varmış bu kredi kartı muhabbetinden dolayı vatandaşın. Yani kısacası kardeşim bilmiyorum, ben kendimden örnek vereyim. Normalde ben düzgün bir şekilde kullanıyorum. Çoğunun genelini şu kartı cebinden çıkardığın zaman şurada gördüğün %80 aç gezer. Bunu ben söylemiyorum. Gazetede şeyde TÜİK'te okudum. Ben bu benim lafım değil. Benim bak yanlış anlama.
Okuduğun haberin şeyi.
Ha bu şuraya diyorsun, ben söylemedim bunu. Okuduğum haber. Kredi kartını aldığın zaman milletin cebinde %80'i açlık sınırında yaşayacakmış. Hani günlük gündelik ihtiyacını karşılayamayacak seviyedeymiş. Ben söylemiyorum bunu.
Kredi kartı olsa da aynı açlık sınırı.
İnsanlar kredi kartıyla dönüyorlar şu anda yani.
Ha. Bir ikincisi
Onunla da dönemiyorlar kardeşim artık, o da bitti.
şunda da herhangi bir harcamanı yapıyorsun. Sanki sanıyorsun ki kaç para 1400, bak yalan yok, ben bunu 1400 liraya aldım ayakkabıyı. 5 taksite böldürdüm. Ben tamam aldım, sıkıntı yok. Hani alıyorsun sanki diyorsun ki lan hiç ödemeyeceğiz. Tamam bir ay sonra 300 lira ödemem var senin.
Pantolon aldım. Bu da geçenlerde aldım. Ulan arkadaş bir şey alıyorsun. En dandik pantolon da 500, 600, 700 liradan <laughs> başlattık. Bir şey de diyemiyorsun ki.
Eyvallah.
<laughs> Bak ha, rica ederim, her şey ateş pahası oldu.
Yorumladığın için teşekkür ederim abi.
Bak sana söylüyorum.
Başka vatandaşlara da soralım.
Pazarda alıyorsun bir tane tişört 400 liradan başlıyor en dandik tişört.
Pazar malı değil mi?
Pazar malı. İki kere yıkıyorsun böyle dönüyor tişört. Ya artık hiçbir şey ucuz değil. Ama biz herhalde biz ucuzuz.
Kiracı mısın abi?
Yok, kiracı değilim ben.
Ev sahibisin.
Ev sahibi.
Şu anda kiralar ne kadar, haberin var mı abi?
Valla 8, 10, 15 falan var yani.
8, 10, 15.
Evet.
Bütçesine göre.
Evet.
8 bin liralık ev mesela nerede şu anda? Senin bahsettiğin?
Valla Koca Mustafa Paşa'da ya. Evet, 12 falan var yani.
10-12 bin lira.
Evet.
Peki abi vatandaşın maaşı 11, 12, 13 bin lirayken nasıl verecek bu paraları?
Veremeyecek yani. Asgari ücret 11.400 olduğuna veremez yani.
Nasıl olacak peki bu durumda?
Vallahi bilmiyorum ya kardeşim ya. İşler zor yani.
Nasıl çıkacağız abi işin içinden? Çok fazla kiracı, ev sahibi çatışması duymaya başladık.
<laughs> Evet. Vallahi nasıl?
Mahkemelikler, kavgalar, cinayetler.
Evet.
Nasıl çıkacağız bu işin içinden?
Vallahi bilmiyorum kardeşim yani. İşte devam ediyor yani böyle yani. Zamlar devam ediyor.
Peki abi. Tam gaz devam.
<laughs> Evet.
Peki abi.
Ay. Tamam.
Peki hayırlı günler abi.
Sağ iyi günler.
Abi sana soralım. Kiracı mıyız?
Kiracıyım ben.
Ne kadar kira veriyoruz abi?
Ben şu anda 9 lira kira veriyorum.
9.000. Maaşımız affedersin ne kadar abi?
15.
15.000. Kalan 6.000 lirayla nasıl geçimler sağlanabiliyor mu?
Geçinebiliyorum.
Hı?
Geçinebiliyorum.
Şu anda peki raycı sizin verdiğiniz 9.000 lira değeri mi yani? Ederi 9.000 mi evin?
Değeri değildir. Onu ev sahiplerine sormak lazım. Ev sahipleri bayağı bir şişirme yaptı.
Kaç yıldır oturuyorsunuz bu evde?
Ben 11 yıldır oturuyorum.
11 yıl.
Evet.
Peki 2 sene önce, 3 sene önce ne kadardı bu evin değeri?
1650 veriyordum.
2-3 sene önce 1.600 veriyordunuz, 9.000'e çıktı. Peki abi %25'ten fazla zam yapılmayacak diye kanun çıkartıldı.
Ondan önce yapıldı.
Hı?
Kimse ona uymuyor. Ev sahipleri hiçbiri ona uymuyor.
Niye uymuyor abi? Kanun çıkıyor da niye uygulanmıyor?
Uymuyor. Adam uymuyor diyor. İşine gelirse, işine gelirse kapı orada diyor.
Sen de bir şey diyemiyorum.
Diyemiyorsun, 10 sene dolmuş. Sen istediğin şekilde çıkarabiliyorsun yani. 10 sene dolduktan sonra mahkeme de verse çıkarır, mahkeme vermezse de çıkarabiliyorsun yani. Bunun bir natafi yolu yok yani. Bunu ev sahiplerinin vicdanına kalmış bir şey. Hani?
Peki geçimler nasıl abi?
Ha, geçimler şu anda çok zor. Yani bir pazara eskiden 100, 200 lira, 300 lira götürüp dünya kadar malzeme alıyordun. Şimdi 1 milyar götürüyorsun yani 3 torba, 3 torba bir şey alıp geliyorsun yani. Gelemiyorsun bile.
Haftalık alışverişte.
Yani patlıcan olsun, şey kabak olsun 2-3 tane 4 tane alıyorsun. Öyle geliyorsun yani. Bir kiloyla alamıyorsun yani pazarda. Kilo alman mümkün değil. Yani kendi üretimimizi biz yabancı olduk. Kendi üretimimize.
Ne kadar bütçe ayırıyoruz abi pazara?
Pazar nerede baksan yani haftalık 1,5-2 milyar para ödüyorum yani.
Abi haftada 1,5, ayda 8 yapar. Sen zaten maaşından 6.000 kalıyor geriye.
Oğlan da çalışıyor ya.
Kaç yaşındasın kardeşim?
15.
15 yaşında oğlun çalışıyor.
Evet, muhasebeci staj görüyor.
Peki yani çalışmasa ev geçinemeyecek mi abi?
Geçinemez abi. Mümkün değil. Nasıl geçinecek? Bunu elektriği suyunu saymıyorum.
Peki kim abi bu durumun sorumlusu kim? Ne oldu da böyle oldu?
Yani abi şöyle söyleyeyim.
Kıyamet mi koptu?
Hem devlet hem millet.
İkisi de bir arada. Hem zenginler hem devlet. İkisi de bir arada. Fakirleri yeteri kadar ezmeye çalışıyor.
Devlet dediğin hükümet yani.
Hükümet, devlet dedim hükümet.
Devlet biziz zaten.
Evet. Hükümetle zenginler bir oldu. Şu anda bir durumda. Yani Tayyip Erdoğan önce seçimden önce dediklerini şimdi yapmadı.
Hükümet de zenginlere destek çıkıyor. Şimdi anladığım kadarıyla hükümet zenginlere destek çıkıyor, zenginler de bizi izliyor.
Bizi eziyor.
Eyvallah.
Onlar da bizi eziyor. Yani hiçbir çalışma yok. Bak ben de AK Parti'ye oy veren bir insandım.
Çalışma var abi. Bak yasa çıkarmışlar, %25'ten fazla zam yapamaz ama uygulama yok.
Ben de bir oy bak ama uygulama yok. Bak ben de AK Parti'ye veren bir kişiyim, oy veren bir kişiyim. Keşke vermeseydim. Ben pişmanım. Bu belediye başkanlığından ben vermem ona.
Neden pişman oldun abi? En son seçimlerde verdin mi?
Verdim, ben pişman oldum zaten.
Neden kaynaklı pişman oldun abi?
Onun vaat ettiklerine kandım.
Daha çok bir şey geçmedi. 2 ay geçti üstünden yani.
Vaat ettiklerine kandım. Vaat ettiklerine abi adamın yani ne şekil yapacağız zaten 20-22 senedir buradaysan yani 2 ayda başta değilsin sen. 22 senedir baştasın yani. Yeniden seçimlisin ama 22 senedir baştasın. Sen bunu yönetebilirsin. Sen bunu istediğin şekilde döndürebilirsin. Döndüremiyorsun. Ev sahibinin başına biniyorsun. Markete gidiyorsun. Denetim yapıyorsun. Ceza yazıyorsun. Adam o cezayı benden alıyor. Ben yarın gidiyorum ben 5 liraysa 15 liraya alıyorum. O cezayı bana veriyor.
Tüm ürünlerine 25'er kuruş koysa senin cezanı bir günde çıkarır.
Cezayı benden alıyor.
Öbür gün kendi cebine kalır.
Ben istediğim ceza değil. Kapanma şeyi versin. Veya da hapis cezası versin. Bakın yapıyor mu bu marketler? Yok.
Daha katı kanunlar istiyor.
Tabii de katı kanunlar olması lazım yani.
Söyle kardeşim.
Bak abi bundan bir 6 yıl öncesine kadar AKP her şeyden iyiydi. Tamam bak. Her şey güzel gidiyordu. Tamam mı? Ne dedilerse tutuyordu. Her şey çıkıyordu. Ondan sonra bu koronaymış, koronaymış. Araya girdikten sonra AKP de aldı bitti gitti. Bütün ekonomi sarsıldı. Şu anda ekonomik kriz var. Ama tek bir kişi kalkıp çıkıp bunu dile getiriyor. Niye? Hükümet.
Niye getirmiyor abi?
İşte niye getirmiyor? Korkuyorlar.
Dile getirene de hain diyorlar çünkü. O yüzden olabilir mi?
Korkuyorlar. Korkuyorlar. Ben sana şöyle korkuyorlar abi.
Abi şu bak milletvekillerine oy veriyorsak tamam bizi desteklemesi için veriyoruz. Evet. Ama şeye bakıyorsun, meclise bakıyorsun hiç kimse ekonomiden bahsetmiyor. O diyor bunu onu yaptı, o diyor onu. Kardeşim onun için ben sana oy vermedim.
Ya milletvekili milletin vekilini yapmıyor mu şu anda?
Benim hakkımı savunacaksın. Yapmıyor.
Ne yapıyor peki abi?
Hiçbiri yapmıyor abi. O diyor CHP bunu yaptı, o diyor AK Parti bunu yaptı, MHP bunu yaptı diyor.
Niye maaş alıyor abi? Niye maaş alıyor abi?
Boşalıyor abi. Diyor kemerleri sıkın. Önce milletvekilleri kemerleri sıksınlar.
Ya delik kaldı mı abi kemer sıkacak?
Hayır önce milletvekilleri sıksınlar. Adam hem emekli hem de parasını alıyor ya. Vekil parasını alıyor da 15, 25, 30 milyar para alıyor. 40 milyar alan var. Yazık günah değil mi? 150 milyar para alan var.
6-7 maaş alan var. Sen ne anlatıyorsun ya?
Evet. Yazık günah değil. Yok misal ematını diyorum.
6-7 maaş, 8 maaş alan var.
Ben emat devreyi diyorum ya. Yazık günah değil mi? Onlar kemeri sıksın. Yani millete kemeri sıksın.
Örnek olsunlar önce diyorsun. Bize bir öncelik olsunlar.
Örnek olsun.
Biz de takip edelim.
Evet benim vergimle benim gidip orada mecliste etini şeyini yiyorsa benim şeyimle yiyorsa o zaman kardeş o vatandaşla düşünmesi lazım. Vatandaşı desteklemen lazım. Bu ne yapmışsa beni ilgilendirmez. Ben sana oy vermişsem benim bu milletin hakkını savun.
Peki şimdi 31 Mart 2024'te belediye seçimleri var.
Piyasadan bahset.
Senin aklında var mı bir aday?
Var abi benim var. Ben Fatih Erbakan'a vereceğim abi.
Yeniden Refah.
Evet.
Peki abi. Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.